Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için harika bir video paylaşacağım. Oyuncu Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu'ndan harika görüntü geldi. Pürüzsüz güzelliğiyle, göz alıcı görüntüsüyle büyük bir izleyici ve hayran kitlesi oluşturan Sıla Türkoğlu'nun zümrüt gözlü oyuncumuz masum bakışlı Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Gizli aşkıyla ilk kez görüntülenen oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan harika fotoğraflar ve yepyeni paylaşımları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Gizli aşkıyla görüntülenen oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem fotoğrafları, göz alıcı görüntüleri sizler için.